Merhaba arkadaşlar. Dükkan açmak serisinin bugün ilk videosunu çekiyorum. Ben de daha önce bir hayalim vardı. Kendi işimin sahibi olmak. O hayalin ilk basamağındayım. Bugün bir dükkan tuttum. Dükkan şu ebatlarda. Görüyorsunuz cephe olarak bayağı geniş. Semt olarak şöyle çevreyi alalım. Buraya bir market açacağım. Gün gün neyi nasıl yaptım, neye ne kadar param gitti, hepsini anlatacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle geniş bir dükkan. İki dükkanı bir edeceğim arkadaşlar. Burası biraz zor açılıyor. Şöyle görüyorsunuz, şu ortadaki duvar kalkacak. Şimdilik böyle boş halini göstermek istedim. Daha sonraki videolarda da yine yeni şeyler yaptıkça sizinle inşallah paylaşacağım. Şunu söylemek istiyorum, yani hiçbir zaman vazgeçmeyin. Siz de başarabilirsiniz. Ben bundan bir ay kadar önce hani bir markette, zincir marketler grubunda kasiyerdim. Bugün bir şeye atıldım. İnşallah darısı hepinizin başına arkadaşlar. Ha bu arada unutmadan bu dükkanın kirası her birine 2500 lira ödeyeceğim. İkisi toplam 5000 lira ediyor. İlk şunu söylemek istiyorum. Toplu bir şekilde verdim bir kısmını. Yani 6 aylık peşin 30.000 lira ödedim. Bir kira bedeli de depozito ödedim. Ekstradan emlakçıya 4500 lira bir ücret ödedim arkadaşlar. Şu an hiçbir şey yapmadan sadece anahtarını almaya toplam 39.500 liram gitti. Yani 40.000 lira. İyi günler arkadaşlar. İnşallah detayları paylaşmaya devam edeceğim.